Adıyaman'ın en büyük taraftarlar grupları arasında yer alan Cendere sıfır iki taraftar grubu halk arasında Adıyamanspor'u bağrına bastı. Bu yıl Türkiye Futbol Federasyonu Bölgesel Amatör Lig'de Adıyaman'ı temsil edecek takımlar arasında yer alan halk arasında efsane Adıyamanspor olarak bilinen futbol takımı sezon öncesi hazırlıklarını transfer kamp ile sürdürürken kentin ileri gelen taraftarlar grubu Cendere sıfır iki tarafından ağırlandı. Adıyaman Kalesi etrafında bir araya gelen Cendere sıfır iki taraftarlar grubu üyeleri tezahüratlar ile Adıyamanspor'u bekledi. Adıyamanspor'u teknik ekip ve futbolcuların meşaleler ve tezahüratlar ile karşılayan Cendere sıfır iki üyeleri alanı adeta arenaya çevirerek futbolcu ve teknik ekibi kucakladı. Daha sonra bir araya gelen Adıyamanspor ekibi ve futbolcular ile sohbet eden taraftarlar takımın yanında ve destekçisi olacaklarını vurguladı. Yapılan karşılama sonrası Adıyamanspor üyeleri verilen destekten ötürü teşekkür ederken güveni boşa çıkmayacaklarını, şampiyonluk için savaşacaklarını belirtti.